Pasliga'da gecenin ve aynı zamanda sezonun son maçında bir tarafta Mimar Sinan FC, diğer tarafta Promaxant vardı. Sahada gerçekten mücadele anlamında kıran kırana bir maç geçti. Maçın başlama düdüğüyle beraber son dakikaya kadar iki takım oyuncuları resmen sahada boğuşarak mücadele ettiler.
Güzel maç oldu.
Gerçekten harika bir maç oldu. İki takıma da teşekkür ediyorum. Hem centilmenliği de elden bırakmadı takımlar. Hem kalite yüksekti, oyun yüksekti, goller güzeldi, kurtarışlar harikaydı. Tebrik ediyoruz. Bugün gene 3 tane golüm var. Gol makinesi gibisin. Biraz erken gelseydin muhtemelen gol kralı favorim olurdun. Bu sezon yetişmedi. Ne playoff ne krallık. Yeni sezona diyelim artık nasipse.
Eğlenmeye geliyoruz.
Güzel galibiyet Kadir. Maç sonu görüşlerini alalım.
Çok güzel maç oldu. Rakibi de tebrik ederim. Biz de iyiydik. Onlar da çok iyiydi. Kazanan takım biz olduk. Güzel maç oldu. Rakibe ilerleyen maçlarda başarılar diliyorum. Biz de böyle eğlenmeye devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz. İki takıma biz de teşekkür ediyoruz centilmenliğinden ötürü ayrıca. Promaxant'ta playoff yolunda, Mimar Sinan'da da bir sonraki sezona başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.
Kolay gelsin.